İletişim demek, hedef kitlenizin dikkati için verdiğiniz mücadele demektir. İletişim planı hazırlarken kendinize sormanız gereken ilk soru, örgütümdeki iletişim faaliyetlerini nasıl tasarlayacağım? 2. İçerik analizi. 1. Etrafımızda kimler var ve ne yapıyorlar? 2. Çalıştığımız hak temelli alanla kimler ilgili? Onlarla kendimizi nasıl karşılaştırabiliriz? 3. Ülkemizde hangi olaylar oluyor? Peki yerelde? 4. İnsanlar ne hakkında konuşuyor? Önemli olan nedir? Bu başlıklar bizim konumuzla nasıl ilgilidir? 5. Bu çalışma alanının bugünkü şekilde algılanmasında siz veya diğer örgütler geçmişte neler yaptı? 3. Hedef kitle analizi. Bir birey oluşturmak. Adım 1. Kullanıcılarınızla ilgili bilgi toplayın. Yapacaklarınızın doğal hedef kitlesi kim? En uçlarda yer alan 2 ya da 3 karakter belirleyin. Bunlar sizin tipik temsilcileriniz olacak. Adım 2. Karakteri çizin ve ona bir isim verin. Hakkında olabildiğince bilgi toplayın. Adım 3. Bu kişinin sizden beklentisi nedir? Nasıl bir bilgiye ihtiyaç duyuyor? Sizle temas etmelerini sağlamak için onları ne cesaretlendirir? Sizle temas etmelerini sağlamak için ne onları cesaretlendirir? Harekete geçmek için neye ihtiyaçları var? 4. Örgütünüzün kimliğini geliştirmek. Kısım 1. Nasıl algılanmak istiyorsunuz? Hedef kitlenizce nasıl algılanmak istiyorsunuz? Hangi değerlere vurgu yapıyorsunuz? Sizin için önemli olan nedir? Misyonunuz nedir? Neden varsınız? Varlığınızın kullanıcınıza faydası nedir? Karakteriniz nasıl? Örgütünüz eğer bir insan olsaydı bu nasıl bir kişi olurdu? Kısım 2. Nasıl algılanıyorsunuz? Küçük bir kontrol yaparsak ortaya çıkan duygular, birliktelikler ve yorumlar neler oluyor? Kısım 3. Sonuç ve öneriler. Mesajı alan hedef kitlenin algısıyla sizin varsayımlarınızı karşılaştırarak nasıl sonuçlar çıkartabiliriz? Önerilen değişiklikler nelerdir? 5. İletişim faaliyetleri ve eylem planıyla ilgili hedefler. Örgütünüzün hedeflerini belirleyin. Neleri farklı yapmalısınız? Yazdığınız içerik mi? Yayma şekliniz mi? Gösterdikleriniz mi? Söylemedikleriniz? Sorduğunuz tüm bu sorular sonucunda ortaya çıkan plan artık eyleme geçmeniz gerektiğini söylüyor. Hedeflerinize doğru bir eylem planı oluşturun.